Yatırım Finansman.
Değil mi? Kısa kısa şeyler geçebiliriz.
Harika olur.
İyi olur.
Nuri Sevgen'e dönelim mi Hakan?
Çok iyi olur.
Doktor Nuri Sevgen, günaydın, iyi haftalar.
Günaydın, iyi haftalar, iyi haftalar Hakan Bey.
İyi, iyi haftalar olsun. Vallahi merak ediyorum.
Nuri Sevgen,
Sayın Doktor ne diyor acaba? Bu yabancı geliyor mu, gelmiyor mu? Tahvile geliş var mı, giriş var mı? Neyse sonra sorarım. Sen borsaya giriş var mı?
borsaya giriş var mı yok mu, değil mi? Soralım. Nuri Sevgen ne dersin?
Borsaya giriş var mı? Onu konuşuruz ama bu hafta borsadan <laughs> çıkış olacak gibi görünüyor. Nedenini söyleyeyim. Bu hafta üç tane halka arzımız var.
He.
Ee, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ee, Mega Metal Sanayi, Kuzey Boru ve Sur Tatil Evleri. Bunların toplam e, çıkaracağı rakam yaklaşık beş milyar T L. Yani büyük bir halka arz. Yani aslında beş milyar T L çok büyük bir rakam değil Türkiye piyasası açısından ama yani son dönemlerde bir buçuk iki milyar T L'lik halka arzlarda bile büyük sıkıntı yaşayan piyasanın Cuma günkü S and P haberine rağmen niye yükselmediğinin sorusunun cevabı bu. Piyasada paraya ihtiyaç var. Çünkü bu hafta halka arz var. Halka arzlar için fonların bir miktar nakite geçip diğer halka arzlara girmesi gerekiyor. Ee, bundan kaynaklı bir durum yaşayacağız bu hafta. Ee, bana sorarsanız piyasa, yani borsa açısından, gerçi Filiz Hocam çok detaylı şekilde anlattı. Bana çok fazla konuşacak bir yer bırakmadı grafikler anlamında ama <laughs> genel olarak sekiz bin seviyesi çok kritik. Yani sekiz bin sekiz bin yüz bölgesinin üzerine atamadığı sürece yukarı doğru potansiyel bir türlü evrilemiyor. Neden? Güç yok. Neden güç yok? Para yok. Paranın girmesi lazım. Yeni para girmesi lazım. Yabancı alışları bir miktar var. Son günlerde özellikle yabancı alışların hisse senetleri tarafından, yabancı yatırımcılar tarafından bir miktar girdiğini hissediyoruz. Zaten bu rakamlarla istatistik açıdan da açıklanıyor ama hala istenilen boyutta değil. Neden değil? Yani bunu biraz daha uzun dönemli bakılır. Ama günlük olarak söyleyeyim, bugün muhtemelen açılışımız e, iyi olacak gibi görünüyor. Yani piyasa cuma günü biraz tatsız kapatmıştı ama sonra toplamıştı. Şimdi sekiz bin seksen sekiz bin yüz bölgesindeki o direnç üzerinde kalacak kalmayacak mı diye bakacağız. Bence oralara yaklaşsam bir satış dalgası daha gelir. Çünkü bugün dediğim gibi satılan senetlerin parası çarşamba günü dönecek. Halka arzlarda muhtemelen daha tarih bildiğim kadarıyla açıklanmadı ya da açıklandıysa da ben kaçırmış olabilirim. Çarşamba günleri genelde başlıyor halka arzlar. O yüzden hani e, bugün satılan para çarşamba geleceği için bugün muhtemelen onun satış dalgası gelme ihtimali var. Yukarı başlarsa sekiz bin elli sekiz bin yüz bölgesinde bir miktar hareket olursa oradan senet bazlı, özel olarak senet bazlı hareketler elbette ki olur. Ben endeks bazında konuşuyorum. Bir satış dalgası gelir. Burada da kritik noktamız sekiz bin ya da yedi bin dokuz yüz elli sekiz bin aralığı diyeyim. Çünkü hisse senedi değil bu. Ortalama olarak endeksten bahsediyoruz. Onun üzerinde kalması çok önemli. Onun üzerinde kalıyorsa yukarı doğru olası beklentilerimiz devam eder. Ama gelişmekte olan ülke paralarına baktığınız, ülke endekslerine baktığınız yüzde onlara yakın yükselişler var son dönemde. Son birkaç aydır. Bizdeki yükseliş yüzde üçler falan civarında kaldı. Bu da yeni para girişi olmaması, yabancının yeteri kadar girmemesinden kaynaklanıyor.
Seçim sonrası beklentiler oldukça tedirgin edici, en azından net değil. Bundan kaynaklı olarak o senaryolar biraz rahatsız edici oluyor. Yabancı girişi var dediğiniz gibi, biraz tekrar teyit edeyim ama hala piyasayı yukarı götürebilecek güçte, piyasadaki o arzı alacak, piyasa böyle beş milyar T L'lik bir halka arzda bile sıkıntı yaratmayacak e, bir para girişini henüz göremedim ben diyebilirim.
Hmm. Evet.
Ben bir de altını Hakan abi sen söyledin ama e, istersen ona bakalım.
Evet ya, çok çok
Tarihi zirvelere doğru giden bir ons altın var e, Nuri Sevgen. İçeride e, dolar T L'de de çok küçük küçük hareketler olsa da orada da zirvelere geliyoruz. Her ikisini birden koyduğunda gram da tabii yukarı gidiyor ama onstaki bu hareketi, bu arada Bitcoin kırk bin doları aşmış Hakan abi. Orada da bir hareketlilik var. Bunları böyle işte Fed faiz artışları bitiyor, yavaş yavaş indirimler konuşuluyor, ona mı bağlamak lazım, başka bir neden mi var? Yani senin tabii ki Nuri Sevgen altın uzmanı değil ama mutlaka takip ediyor piyasayı, türev tarafıyla da izliyordur. Nasıl görüyorsun abi altın tarafındaki hareketi?
Altında yeni bir zirve yapıldı ama asıl sorun sanıyorum Fed'in önümüzdeki dönemde faizleri belki bir süre daha tutacak ama e, ikinci çeyrekte e, bu faizleri indirmek zorunda kalacak beklentileri burada fiyatlanıyor olabilir. Bir. İkincisi e, Amerikan, yani aslında altının yükselmesini sağlayan iki tane gerekçe vardır. Her zaman bu böyledir. Çünkü altın dolarla fiyatlandığı için bir dolar endeksindeki gelişmeler, dolar endeksi aşağıya geldiği zaman altında ters korelasyon olduğu için altın yukarı gider. İkincisi de dünya genelinde e, parasal sisteme olan güvensizliği arttırıcı sebepler. Mesela işte bölgesel savaşlar veya ne bileyim genel olarak kurlarla ilgili önemli beklentilerdeki sıkıntılar. Benim gördüğüm kadarıyla burada özellikle dolar endeksinde geri çekilme ve önümüzdeki dönemde e, faizin düşeceğine dair beklentiler gibi görünüyor. Benim gördüğüm en azından bu, dediğim gibi altın uzmanı değilim, sen de söyledin ama yeni bir zirve yaptı. Burada önemli nokta altının iki bin yetmiş civarında olan o zirvesinin, daha önceki zirvesinin üzerinde kalıp kalamayacağı. Eğer kalırsa yeni bir dünya altında ortaya çıkacak. Bu zaten kripto paraları da aynı şeyi görüyoruz. Yani genel olarak gördüğümüz bu e, faizlerdeki geri çekilme ve e, dolar endeksindeki geri çekilmenin etkileri gibi görünüyor şu an için. Parasal, parasal sistem olan güvenle ilgili en azından şu aşamada bir görüntü yok. Ama önümüzdeki dönemde görünen o ki Amerika'da faizler inecek. Bu ne kadar geç olursa diye uğraşıyor şu anda Fed başkanlarının açıklamaları, bir yerde piyasayı yönlendirmek, algıyı bir şekilde fiyatlara yansıtmak şeklinde. Ama görüntü o. Ee, en azından ilk çeyrek dayanabilecekleri kadar dayanacaklar. Eğer bir aksilik olmazsa Mart, Nisan gibi e, artık faiz indirimleri bayağı baskın hale gelmeye başlayacak diye düşünüyorum ben.
İndirimi de olursa yani e, artık faiz arttırımı yapmayacak. Bundan sonraki hamle ne olur? Faiz indirimi olur fikri herkesin kafasına yerleşti. E onun arkasına da e, herkes bakıyor tabii.
Evet.
Peki şimdi ne alalım diye herhalde, değil mi? Ne, nereye gidelim yani? Faizlerde oyun bitiyor gibi. Herhalde oradan.
Yani faizin yüksek olduğu yerlerde e, faizle bir alternatif olmayan, yani daha doğrusu faizin önemli özelliği şudur. Faiz risksiz getiri olarak biz onu kabul ederiz.
Hı.
Hesaplamalarda böyle bakarız. Yani ben hiçbir şey yapmayayım, parayı faize koyuyorum, alacağım durum bu. Ha, diğer getiriler daha riskli getirilerdir. Altın gibi, işte naked position diyoruz bunlara ya da hisse senedi gibi yatırımlar biraz daha riskli yatırımlardır. Buraya girmek için ha artık faizin getirisi yeteri kadar değil, e, buralara geçelim noktası olabilir ama bence bunun henüz için henüz erken, çünkü şu anda eğer faizler düşecekse hala en iyi getiri faiz. Neden? Çünkü faiz düştüğü zaman iki şekilde size kazandırır. Şimdi faizin hesaplama mekanizmasını anlatmak lazım burada. Faiz e, özellikle bonolarda vade sonundaki alacağınız nominal değer üzerinden bugüne indirilmiş şekilde yapılır. Yani vade sonunda yüz alacaksanız bugünkü e, ilgili faiz oranıyla o bugüne iskonto edilir. Atıyorum o seksen olur, doksan olur. Vade sonunda doksan aldığınız şeyin fiyatı yüz olur. Eğer faiz düşerse bugünkü fiyat seksenden doksana çıkabilir. doksandan doksan ikiye çıkabilir. Yani faizin düşüşünden de para kazanırsınız. Bir de günlük olarak aldığınız faiz oranından da nema gelir elde edersiniz. O yüzden tahvil yatırımı ya da bono yatırımı, bu noktada faiz yatırımı daha avantajlı eğer faiz düşecekse. Ama faizin düşme olasılığına karşı e, faiz getirisi olmayan hisse senedi gibi, işte altın gibi ya da emtia e, getirilerinde önemli bir hareketlilik gözlemlenir. Bunu gözlemliyoruz şu aşamada. O yüzden benim gördüğüm şu, eğer uluslararası piyasalara yatırım yapılacaksa faiz endeksi orada T W, e, tam kodunu söyleyeyim ben size. T L T denilen bir şey var. Amerikan faizlerine endeksli bir e, endeks var daha doğrusu. Bunu alıp satabiliyorsunuz T L T'yi.
Hı hı.
Bunun üzerinde e, borsa yatırım fonları falan da var. E, eğer bu endeks düşerse gidip Amerikan hazine bonosu ya tahvil almak yerine buradan para kazanma şansınız olabiliyor. E, buralara doğru hareketliliği ben gözlemliyorum biraz daha. Oraya doğru bir talep var. Altına doğru talep de bir yerde onu tetikliyor. Çünkü onunla tabii doğru korelasyonda gidiyorlar. E, genel gördüğüm bu dönemde yatırım yapılacaksa eğer faiz yatırımı ki daha iyi bir yatırım. Peki Türkiye Eurobondlarına yatırım yapılabilir mi noktasında buraya bakmak lazım.
Hı.
C D S'ler üç yüz otuz seviyelerine kadar geldi. Bu şu demek, e, Türk tahvilini alacağınız zaman, Türk Eurobond'unu alacağınız zaman yüzde üç nokta üç yüz, yani üç yüz otuz puanın karşısı yüzde üç nokta üç demek. yüzde üç nokta üç risk primi var demektir. Amerikan tahvilinin şu anda dört buçuk beş civarında olduğunu düşünürseniz, dört buçuk deseniz üç koysanız yedi buçuk sekiz arasında Türk tahvilinin alıp satması lazım ki kabaca o civarlarda işlem görüyor. sekizde sekiz nokta altı, dokuzun altında işlem görüyor. Bir de Türk tahvillerinin, Türk Eurobondlarının üzerindeki kupon faizi ki asıl kupon faizdir sizin zaten gecelik olarak aldığınız faiz. Diğer faiz alım satım faizidir. Biraz karmaşık gibi oluyor ama biraz bu işi yapanlar ya da yapmak isteyenler ilgili uzmanlardan bilgi alabilirler.
Bir de aldığınız tahvili yüzde sekizle aldığınız zaman üzerine bir de yüzde on bir, on ikileri bulan kupon faizi veren tahviller de var Türk Eurobondlarında. O yüzden Türk Eurobondlarında C D S'in düşme sebeplerinden biri de Eurobondlara talebin gelmesi. Ya Amerikan tahvil faizi düşüyorsa Türkiye gibi yüksek faiz veren tahviller de düşer. E, Türkiye'nin default riskinin azaldığına dair işte S and P'nin, işte Fitch'in görünümle ilgili düzeltmeleri önümüzdeki dönem notu arttıracağız. Beklentiler burada etkili oluyor. O yüzden hani riski sevmeyen faiz yatırımcısı açısından Eurobondlar oldukça avantajlı gibi görünüyor. Hem Türkiye'de hem dünyada. Ama riski biraz daha seven yatırımcılar için üzerinde de baskı kalkmış gibi görünüyor. Artık hisse senetleri tarafında yıl sonu Noel Baba rallisi etkileriyle de bir hareketlilik sanıyorum Ocak ortasına kadar devam eder gibi görünüyor.
Evet. Şu an Nuri Sevgen, Hakan abi Noel Baba'dan bahsetti.
Bahsetti.
Şöyle kafasında bir Noel Baba şapkasıyla <laughs> Nuri Sevgen'i hayal ettim bu ekranda. Acaba bir sürpriz yapar mı?
Hayal etmeye devam et. Sen papyonu da hayal etmiştin, takmıştın, hatırlıyorsun.
Ha? <laughs> Evet.
Hakan Bey, siz biliyor musunuz bir papyon şeyimiz olduğunu, böyle bir iddiamız olduğunu? iki bin sanıyorum on beş yılıydı.
Evet, evet. Papyon.
Gelir mi peki bu sene Noel Baba rallisi?
Bence gelmeye başladı. S and P o uzun süredir yatay gitti hareketin üzerine bir hareket yapmaya başladı.
Yurt dışında.
Ee, bence artık sessiz döneme de giriyoruz. yirmi dört Aralık'a kadar çok büyük bir hareketlik olmaz Fed tarafında da. Bence bir rally gelir ama rally'nin boyutu öyle abartılı bir şey olmayabilir ama bir zaten gelmeye başlamıştı. Bu hareket biraz daha sürer ama genelde e, Lehman Brothers gibi önemli durumların olması dışındaki hareketler yani Ocak ayı genelde Amerikan borsaları ve yurt dışında iyi geçer. Bizde de iyi geçer genelde. Hı hı. Ama bize seçim olduğu için bunda bu sefer emin değilim. Seçim fiyatlaması yapılır mı yapılmaz mı onu göreceğiz.
Peki Doktor Nuri Sevgen, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi bir hafta diliyoruz.
Yayınları.
Yatırım Finansman.